Alçı işimizi tamamladık. Şu yukarı bölge daha yaş, kuruyacak. Buralar kurumaya başlamış.
Kolay gelsin.
Dur Bayram'la Ertan'la yan yana gelin, yan yana dur dur. Yasala Bayram. Dur, bunu videolar atacağız. Buğra'yı mı çekelim? Buğra Bey.
Dur abi bak ya.
Buğra bak bakalım. <laughs>
<laughs>
Niye çekiyorsun? Bizi kime atacak?
Ya vicdan arasına atacak ya.
Önce Durmuş'tan ejderhalarına, sonra internete.
Kolay gelsin Ersin.
Belki müzikle de atabiliriz bunu. Dur bakalım.
Lambaları yak iyi gör.
Lambaları yak, şöyle bir yağ gibi görünsün bakalım çektiğimiz ağaç.
Gündüzümüz daha güzel olacak.
Zanaatımız bir görünsün bakalım.
Evet.
Temizlikler de bayağı yapılmış, öyle bir pislik kalmadı. Artık kurumaya bırakıyoruz burayı birkaç gün. Alç işlerimiz tamam. Bayram, bayram iyiydi bam Durmuşlar. <laughs> Şerefsiz bu değil gayrı buna. Dur bakalım şöyle yapalım bir dakika. Şu kapının kenarlarını alacağım. Şöyle komple. İyi.
Allah razı olsun. Yoruldum bayağı. Sen, sen
Bayram ne olacak? Bayram geldi akşama kadar ya. Şerefsiz bayram. Cuma'ya gideceğim diye.
Bunlar gelmiş.